LGS'de çoğu öğrenci aynı hatayı yapmakta. Soruya dalıp dakikalarını kaybediyor. Halbuki bir taktik var ki doğru uygularsan aynı denemede +10 net artışı garanti edilebilir. Ama bunu bilmeyenler hep aynı yerde tıkanmış. Peki bu taktik ne? İşte şimdi anlatmaya çalışacağım. Problemlerde hız kazanmanın en kritik yolu önce şıklara göz atmak. Çünkü çoğu soruda şıklar çözüm yolunu ele verir. Soruları okurken aklına şu soruyu sor. Benden ne istiyor? Gereksiz sayıları kafandan sil. Çözüme başlamadan önce cevabı tahmin etmeye çalış. Sonra kısa bir yöntemle kontrol et. İşlem çok uzuyorsa küçük sayılarla dene ya da mantık kur. Çünkü sınavda amaç doğru cevaba hızlı ulaşmak. En önemlisi ise 2 dakikada çözemiyorsan bırak, sonra dön. Bu basit taktikleri denemeye başladığında farkı göreceksin. Hem daha hızlı çözeceksin hem de denemelerde en az +10 net artışı yakalayacaksın.